Bir millet, savaş meydanlarında kazandığı zaferi şimdi masada savunmak zorunda. 20 Kasım 1922, Lozan. Lozan'da sadece sınırlar değil, bağımsızlık tartışılıyordu. Kapitülasyonlar, borçlar, boğazlar. Her madde, Türkiye'nin geleceğini belirleyecek bir düğüm. İsmet İnönü, masada kararlı bir sesle konuşuyor. Karşısında İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar. Diplomasi, bir satranç oyunu gibi ilerliyor. 24 Temmuz 1923. Lozan Antlaşması imzalandı. Sevr tarihe gömüldü. Türkiye, bağımsızlığını dünyaya ilan etti. Lozan, sadece bir antlaşma değil, Türkiye Cumhuriyeti'nin diplomatik kuruluş belgesidir. Bugün hala bağımsızlığımızın temel taşlarından biri olarak hatırlanıyor.